Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Merhaba.
Bugün size yeni haberlerimiz var, sürprizimiz var. Biz biliyorsunuz yaklaşık bir 20 gün önce filan Muğla'daydık. Muğla'ya gidişimiz hem tatil amaçlıydı hem de biz daha yeni emekli olduk. Oralarda bir yaşam kurma hayalimiz vardı. 2 senedir hatta bu hayalimiz vardı. Bu konuyla ilgili video yapan arkadaşlarımızı takip ederek bayağı da bir tecrübe sahibi olduk. Ama işte işlerimizi ancak toparladık. Ancak emeklilik şudur budur derken en son hem tatile gittik hem yer bakalım dedik. Yalnız tatil güzel geçti ama kendi kriterlerimize uygun bir yer bulamamıştık. Sağ olsunlar orada edindiğimiz dostlarımız işte Varlıklı Emlak'tan Yaşar abimiz, eşi Serpil Hanım çok yardımcı oldular. Mesut Bey, Nüket Hanım çok yardımcı oldular Köyceğiz'den.
Köyceğiz'den.
Bize çok yerler gösterdiler. Ama işte kimisi fiyat olarak bütçemizi aştı. Kimisi biz mesela işte şehirde yaşayan insanlar hepimizin ortak sıkıntısı müstakil ev hayalimiz var. Apartmanda yaşamaktan malum bayağı bir muzdaribiz. Öyle bir yere gittiğimizde de apartman olsun istemedik. Ama tek katlı ev bulma bayağı bir sıkıntı oldu. Bulamadık istediğimiz kriterlere uygun. İşte ya üst kat bulundu ya alt kat bulundu. Genelde orada da evler iki katlı. Hani buradaki apartmanla kıyaslanmıyor ama işte orası olunca orada muhakkak müstakil istiyorsun. Onu bir türlü şey yapamadık.
Olanlar da bayağı bir fiyatlar uçuktu.
Yani fiyatlar evet bizim bütçemizi bayağı bir aştı.
Hani bir de aynen.
Orada gezdik ama ümidimizi kırmayalım dedik. Sağ olsunlar oradaki arkadaşlarımız da biz sizin için yine aramaya devam edeceğiz dediler. Sonrasında geldik. Yine işlerimize devam ettik. Açıkçası ümitlerimiz bayağı kırılmıştı. Oradaki hem fiyatları hem de doluluk oranını gördükten sonra. Çünkü orada bayağı bir rağbet görüyor. Hem İstanbul'dan, büyük şehirlerden, yurt dışından bayağı bir rağbet gördüğü için ümitlerimiz kırılmıştı. Ama bir haber aldık. Fuardan geldiğimiz akşam aldık hatta o haberi.
Evet.
Sizinle tam böyle kesinleşmeden de paylaşmak istememiştik. Bu arada biz alelacele gittik. Sağ olsunlar bulmuşlar.
Tabii bize evin resimlerini falan gönderdiler. Baktık bize uygun bir yer görünüyor. Yani bir de gidelim görelim dedik.
Yani gittik, gerçekten de istediğimiz gibi müstakil, bahçeli.
Evet.
Tamam, bütçemizi yine birazcık aşıyor ama yani birazcık olsun dişimizi sıkıp en azından şartları zorlayıp bir 5-6 ay en azından bizi zorlayıp sonra malum paranın değeri Bize orantılı olarak biraz şey yapabilir, yetişebiliriz diye düşündük.
Şartları zorlayacağız. Evet.
Kaçırmak da istemedik orayı çünkü daha mümkün değil bulmak bize artık.
Ve çok güzel bir yer yani.
Ama şimdi oraya çok fazla şey yapmayacağız.
Gerçekten çok güzel bir yer.
Gerçekten işte bahçesi geniş, ev müstakil, çevresi doğanın içerisinde, güzel yerlere yakın. Yani istediğimizden de öte oldu. Şimdi çok fazla değinmeyeceğiz çünkü oraya gittiğimizde size kapsamlı bir video hazırlayacağız. Evi, bahçesini, çevresini anlatacağımız. Biz orada gittik, sözleşmemizi yaptık. Geri döndük. Şimdi ufak ufak toparlanmaya başlayacağız. İşte dışarıdaki işlerimizi, evdeki işlerimizi yavaş yavaş bunları hallediyoruz. Elimizden gelen en kısa sürede taşınacağız. Dediğim gibi oradaki hayatımızı da, evimizi de size yine videosunu çekeceğiz.
Evet.
Şimdilik haberler bunlar. Bu bize de çok büyük sürpriz oldu. İnşallah bizim gibi bu hayali kuranlar için de, evet, bu hayali kuranlar için de biz de şey olacağız orada.
Güzel bir sürprizdi, evet.
Bize nasıl ilham kaynağı oldular bu videoyu çekenler. Biz ilk başta çok fazla uçuyorduk açıkçası. İşte şöyle bir yer olur, işte daha geniş bahçeler olur, şurasına kümes yaparız, burasına şunu yaparız. Ama gerçekten toprakla uğraşmak falan hem güç istiyor, artık maddiyat da istiyor. Yani 2 sene öncekinden şimdiki şartlar biraz daha farklı. Ve biz tam bize yetecek, gücümüzü aşmayacak hiçbir yönden bir bahçeye sahip olacağımız için de mutluyuz. Oraya yeteriz. Çok daha fazlası bizi aşar. İnşallah oraya gittikten sonra da yine dediğim gibi paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Ve de nasip olursa yine bütün oraya göç eden arkadaşlarımızın hayali gibi kesemize uygun, kriterlerimize uygun da biraz uzak gözüküyor ama bu fiyatlarla hele de Muğla'da bir bakınacağız.
Hele Muğla'da.
Çünkü uzaktan uzağa gerçekten de çok zor oluyor. Hani bir akrabanız, şuyunuz buyunuz olsa bile herkesin de işi var, gücü var. Yetişemeyebiliyor, bakamayabiliyor. Ama bizim için artık bu şansı değerlendireceğiz. İçinde olduğumuz zaman tabii ki bakmak, ona göre karar vermek daha kolay olacak. Onun için de bir adım olacak bizim için. Biz çok mutluyuz. İsteyen herkese de nasip olsun istiyoruz.
İnşallah, inşallah. Biz şimdi tabii bir koşturma peşindeyiz. Hedefimiz 2 hafta içinde falan taşınabilmek. Şimdi evi toparlayacağız, eşyaları toparlayacağız. Bunlar bayağı bir süreç. Hani burada kendimize göre bir işlerimiz vardı, onları toparlayacağız. Yani biraz bir yoğunluğumuz olacak bu ara. Ne kadar sıklıkla video atarız bilemiyoruz. Yani şu anda bizim toplanma ve taşınma şeyimiz başlıyor, maceramız.
Telaşemiz başlıyor.
Evet, çok telaşımız olacak.
Yani taşınmayı da uzun zamandır, yıllardır unutmuştuk.
Hani
da zorlandık yani, belirli bir yaştan sonra da zor geliyor herhalde. İşte koli bulması, eşyaları şey yapması gerçekten çok zorluyor yani, onları paketlemesi
çuvallama. Evet. Onları ben şey yaparım. Ayarlarım artık. Getiririm.
yani. Ama
Kolisini falan alırız. Çuvalını alırız.
yani eskiden çok daha kolay oluyordu. Bakkaldan giderdik mesela. İşte koli var mı dediğinizde hemen, daha çok o margarin paketlerinin şeylerini çok iyi hatırlıyorum ben. Hatta daha çok eskiden kömür kovalarının altına sermeye falan da kullanılırdı.
Evet, evet.
Sadece taşınmak için değil.
E şimdi onlar kağıt gibi çok ince ama. Artık kullanılmıyor yani.
Yani aynen. Aa, şimdi bayağı bir zorlanılıyor.
Yani
Hakikaten de koli bulmak, ya tutmuyorlar ya kartonculara veriyorlar falan. Hayat bayağı bir o konuda bile her şey sıkıntı artık da. Ama bir şekilde çaresini buluyorsunuz işte. Bu bizim için en azından tatlı bir şey oldu. Çünkü zorunlu değil de bizim istediğimiz, hayal ettiğimiz bir taşınma olacak bu. Yeni bir hayata başlayacağız. Zaten dediğim gibi niyetimiz de vardı. Ümitlerimiz tam kırıldı derken böyle bir şeyin olması bizi de çok mutlu etti. Gerçekten önce niyet etmek lazımmış. Daha kanalımızı da açtık.
evet.
İsmini de ona göre kurduk. Hani olmayacak mı falan diye düşünürken çok şükür oldu. Bundan sonra da
Şu anda her şey güzel gidiyor. Evet. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah daha da güzel olacak. Ben inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü hani işte vazgeçmeyeceksin. Biz vazgeçmedik.
Evet.
Sağ olsunlar oradaki arkadaşlarımız da, onlara da çok selam olsun. Yaşar abimize, Serpil Hanım'a, Nüket Hanım'a, Mesut Bey'e çok teşekkür ederiz. İlgilendikleri için, yardımcı oldukları için. Evet arkadaşlar, dostlar, biz çok mutluyuz. Mutluluğumuzu da sizinle paylaşmak istedik. Yine böyle fırsat bulduğumuzda muhakkak gelişmelere yine sizinle haberdar edeceğiz. Bu çoğunuzla ortak hayal diye düşünüyorum. Çoğunuz bu hayali kuruyor. Bu hayali bundan sonra birlikte yaşayacağız. Oraya gittiğimizde dediğimiz gibi daha kapsamlı video hazırlayacağız. O zamana kadar eğer gecikirsek kusurumuza bakmayın, taşınma telaşesinde olacağız. Ama yetiştirebilirsek muhakkak arada yine küçük de olsa bir video paylaşacağız. Haberdar edeceğiz. Şimdilik anlatacaklarımız bunlar.
Bu kadar.
Bu arada taşınırken veyahut da işte bu süreçte bizim aklımıza gelmeyen, çünkü telaşemiz oluyor, bir şey olursa, tavsiyeleriniz olursa, fikirleriniz olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bize çok yardımcı olursunuz. Fikirleriniz bizi çok mutlu eder. Her zamanki gibi abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni atmayı ve fikirlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.